Orhan Gökdemir ön koşulsuz, ön koşulsuz benim dava arkadaşımdır. Orhan Gökdemir'e hayatın herhangi bir yerinde hiç kimse, hele işçi ve sosyalist harekette, komünist harekette hiç kimse bir gram laf edemez. Ne gösterişli bir hayatı olmuştur, ne ilkelerinden vazgeçmiştir, ne de ne de mapushaneden rahatsız olmuştur. E, dün bununla ilgili bir e, tartışmaya tanık oldum. E, bir kere bunu buradan tarihe not olarak düşmek istiyorum. Bir diğer husus, ben Enver Aysever olarak, Emek Hareketi'nin her zaman e, yanında olan birisi olarak en son DİSK'in, en son DİSK'in e, İYİ Parti ile e, görüştüğü tabloyu gördükten sonra Türkiye'de sarı sendikalar şöyle dursun, devrimci sendikaların bile e, Arzu Hanım'ın özellikle bu takındığı e, tutumdan e, dolayı üzerinde çok düşünmemiz lazım geliyor. E, bunu, bütün bunlar e, açıkçası beni düşündürüyor. Çünkü içinde bulunduğumuz tablolarda bizim basında iki tane ilkemiz vardır. Bir tanesi, eğer sözümüzü özgür söylemeye e, çalışıyorsak karnemizi izleyicimizden, okurumuzdan, dinleyicimizden alırız. Demek bizim karne düşüyor, binin altındayız e, bugün. Demek ki sözümüzün kıymeti pek de o kadar olmayabiliyor. Eyvallah. Yarın sıfırlanır, dükkanı kapatır, evde otururuz. Eyvallah. İtiraz etmem. Ancak e, sendikalar temel prensip olarak özellikle basında iş yerlerinin açık olmasını ve insanların işlerden, işlerinden atılmamasını sağlamakla hakkaniyetli bir ücret pazarlığı yapabilmekle yükümlüdür. Ve şunu da söylemek isterim ki kendi payıma, Türkiye'de sendikal hareketin on iki Eylül'de aldığı ağır darbeyi biliyorum. Ve maalesef Türkiye'nin en büyük sendikası olan e, Türk İş'in e, en e, tartışılması gereken yerde olduğunu, Ergün Atalay dahil olmak üzere bütün sendika başkanlarının mal varlığının dökümünün yapılması lazım geldiğini düşünüyorum. Sadece bugün değil, DİSK dahil, onlara bağlı gruplar dahil tamamının dökümünün yapılması gerekiyor. Neden? İşçinin alın teriyle toplanan paralar bunlar. Neden? O paralarla bu insanlar zor duruma düştüğünde yanlarında olması gerekiyor. Bir diğer hareket, Türkiye'de sol aydınların hayatın tamamı içerisinde sol aydınların doğal olarak tartışmada taraf olduğu ve meselelerini anlatmak noktasında toplumdan ağır saldırılara maruz kaldığını da biliyoruz. Bunun pek çok örneği olabileceği gibi benim bilebildiğim en yakında Aziz Nesin'in bu konuda büyük saldırılara uğradığını da gördüm. Ancak aydın olmak sözünü söylemek kadar e, cesaret istediği gibi aynı zamanda aynı zamanda karşındaki sana geldiğinde bir dakika dersin.
Bir dakika dersin. O iş öyle değil. Ve o iş öyle değil dediğimizde popülizm karşısında aydının tek bir görevi vardır. Hakikati söylemek. Hakikat can yakıcı olabilir. Hakikat, hakikat insanı mutsuz da edebilir. Şimdi bugün Türkiye'de ben size desem ki bir hukuk devleti var. Bu hukuk devleti çerçevesinde Türkiye'de sendikalar var. Türk İş'le birlikte Sayın Cumhurbaşkanı yarın bir gün görüşme yapacak. Toplamda memura vereceği oran yüzde otuz beş. Ben size desem ki e, hakem kurulu var. İnanır mısınız? Ben size desem ki sendika var. İnanır mısınız? Ben size desem ki Türkiye'de toplu iş sözleşmeleri yapılıyor ve işçilerin hakları korunuyor. İnanır mısınız? Emekli sendikaları oluşturuluyor desem inanır mısınız? Dolayısıyla tüm bu meseleleri yaparken bizim zamanımızda usta çırak ilişkisinde bir ahlakı vardı. Bu konuda muzdaribim ve anneanneme e, sığınıyorum. Bana küçükken şunu söylemişti: İyilikten maraz hasıl olur. E, lütfen bu sözlerimden benimle birlikte çalışmış olan çok değerli arkadaşlarım e, Ali Isıyel gibi, Şule Aydın gibi isimleri ya da başka isimleri kastettiğimi düşünmeyin. Bu arkadaşlarımın da zaman zaman bende düş kırıklıkları yaratması söz konusu olabilir ama evlilikte, sevgililikte, birlikte çalışmakta uzun yıllar birbirimizle yan yana olduğumuz zaman temel ilkeler, sevgi, saygı oldukça zaten ayrılma olmaz. Ama tekrar ediyorum, Şule Aydın gibi mesela bir isim konusunda sorumluluk kabul ederim. Neden? Benim yanıma asistan olarak geldi. Bu arada Şule'ye örnek vermemin nedeni bir başka yöne gitmemesi için e, bu değerlendirmenin. E, benim yanıma stajyer olarak geldi. C N N Türk'te işi aldırmayı başaramadık. E, ve e, Şule Aydın, Şule Aydın e, sırdaş, çalışkan, her dediğimi yapan, hayatı, her dediğimi derken özel hayatından söz etmiyorum. Televizyonculukta, tiyatroda beraber buralarda çalıştık. Radyoda her dediğimi yapan, koşturan bir insan ve benim üslubumu, benim tavrımı e, benimseyerek bir ideolojik olarak da e, bir arada olduğumuz e, için mesela bugün ekranlarda ünlü oldukça, bugün ekranlarda ses getirdikçe ben memnun oluyorum. Onu ilk defa ekrana çıkaran birisi olarak Cafer'le kavga ederek, bakın altı çiziyorum. Cafer bana geldi. E, o zaman e, Şule başarısı başarılı ama Cafer tıntın olduğu için Halk T V'de bana geldi. E, dedi ki ben ünlülerle devam edeceğim. Ayrılmadan biraz önce. Bak dedim sana bir şey söyleyeceğim. Eğer o zaman bir haberlerini sunuyor Şule.
Kime ne yaparsan yap, tanımam etmem. Ama eğer dedim, eğer dedim, Şule'nin kılına dokunursan, ekrandan almaya kalkarsan dünyayı sana dar ederim. Neden? Başarılı olacağını bildiğim, meslek ahlakının olduğunu düşündüğüm bir insana Cafer gibi dünyadan bir haber birisi yerine ünlüyü koyacağım, Şirin Payzın'ı koyacak belki, birini koyacak neyse diyerek bu şımarıklığına karşı bir tokat yapıştırırım. Yapıştırırım. Ne oldu Şule? Oradan başladı, şunu etti, bunu etti ve bugün Türkiye'de işte saygın bir yere geldi. Her hücresinde, bugün söylemek zorunda olduğum için söylüyorum, her hücresinde payım var. Bende de büyük bir saygı duyduğum yanı var. Ama unutmayın, usta çırak ilişkisinde çok önemli bir şey vardır. Bunu da bana benim ustam söyledi. Enver dedi, usta çırak ilişkisi senin üslubunu e, bir biçimiyle oluşturmak demektir. Onu önce taklit edersin, sonra ustayla kavga edersin, sonra da onu aşmaya çalışırsın. Doğrusu budur edebiyatta, sanatta vesaire. Başka ilke sorunlarını kenara koyarak söylüyorum. Çalışmanın üslubu. Şimdi bana pek çok insan kitaplarını gönderiyor. Okuyorum. Şimdi tanıdıklarım için gayret ediyorum ama zaman yok. Binlerce kitap, ömür kısa, okuyacağız. Ama daha birinci sayfada zaten yalnız yazması gereken birisi N harfini koyup yalnız yazıyorsa zaten ayvayı yedik demektir. Ayvayı yedik demektir. Buradan bir yazar çıkmaz. Buradan bir yazar çıkmaz. Oturup da ona çok uzun bir şey anlatamaz. Ama bir metin geldiğinde ya bakıp da buradan şu yapılabilir, bu yapılabilir dersen olur. Şule'de e, ekranı teslim ettiğimde, e, Şule ekranda olacak dediğimde gece saat birde e, editör olarak, bakın editör olarak kamera arkasında ben oturuyordum. Şule'nin editörü bendim. İnandığım bir insan için. O gece birde yaptığı yayınlar sonra öğlen e, bir haberleri oldu. Cafer gibi bir dangoz tokadı yedi. Kılına dokunamadı Şule'nin. Arkasından e, Şule bugün prime time'da da dahil olmak üzere topluma hizmet ediyor. Ha, biz Cafer'le kavga ettiğimizde ben ısrar ettiğim halde o da istifa etti. Fakat sonra artık ben ustamı geçtim deyip yollarımızı ayırdık. Yolu açık olacak, devam edecek. Bunun gibi belki Şule kadar uzun çalışmadığım, belki Şule kadar emek vermediğim pek çok başka arkadaşı da buraya kazandırmaya çalıştım elden geldiğince. Bakın ben Marksizmle ilgili bir şey okuduğumda, e, geçen gün söylediğimde iyi de bilirim ama yine de Orhan Gökdemir'e danışırım. Aydemir Güler'e danışırım. Kemal Okuyan'a danışırım. Başka isimlere de danışırım. Acaba neyi tercih etsem diye. Danışmak ve bilmiyorum demek insanın hayatta elde edebileceği en önemli özelliklerdir. Bu bir.
İki, bana danışan insanlara doğru bildiklerimi söylemeye çalışırım. Ve mesleki olarak basın konusunda geldiğimizde Bir Gün Gazetesi'nde en kritik dönemlerde, Cumhuriyet Gazetesi'nde faşizmin sürdüğü, bugün Alev Bey'in sürdüğü meselelerde ve bunların sonucunda kovularak falan oralarda oldum. C N N Türk'te şimdi bana bazen işte şöyle hata yaptım, böyle yaptım. Ulan iki yüz program yapıyorsun. üç yüz program yapıyorsun. üç yüz programın onunda hata yapmışsın. Hayatında üç yüzde on oranı nedir? Nedir yani? Tabii ki hata yapıyorsun, eksik yapıyorsun. Mesele kasıtlı olmamak ve insan haysiyetine yönelik e, insanı zor duruma düşürecek bir yayın yapmamaktır. Ama unutmayın ki Selahattin Bey'i Türkiye ekranlarında Sky Türk'te ilk çıkartan benim. Unutmayın ki Ahmet Türk Beyefendi'yi ekrana çıkartan benim. Unutmayın ki Aysel Tuğluk'u ekrana çıkartan benim. Bunlar işin bu tarafı. Berkin'in babacığını ekrana çıkartan benim. Ali İsmail'in e, ekranda olması için mücadele eden benim. Yani A B için söylüyorum, vakıf için. Bunun gibi pek çok yayında dimdik durarak, birlikte gittiğimiz her yerden birlikte kovularak Orhan Gökdemir'le hareket ettim. Beni hedef alan, e, benim şahsi olarak ilkelerimi, değerlendirmelerimi, hayata bakışımı bu meseleler üzerinden, e, ki ben hayatta hiç kimsenin özel hayatıyla ilgili tek cümle etmem, ama bu meseleler üzerinden karşıma gelenin alnını da karıştırırım. Alnını da karıştırırım. Orhan Gökdemir benden de fena yapar.